Bunlar arkadaşlar sizin ruhunuzu biliyorlar. Sizin yatırımcı olmadığınızı biliyorlar. Bildikleri için de en büyük para baronları en ufak bir şeyde borsayı tepe takla satıyorlar. E sen de korkup sattığın için o geliyor alttan bir daha alıyor, bir, bir daha yukarı çekiyor. Bu psikolojiden kurtulmadığın sürece firmayı tanıyıp böyle tepe takla, bizim borsamız darphanedir'in özünde biraz da bu vardır. Yani bu para baronları veriyor ya, o verdiğinde sen firmayı tanıyorsan, ona göre parayı kenara ayırmışsan, alttan alırsan üç ayda bir, iki ayda bir, haftada bir bir bahaneyle vurduklarında bir ay sonra, iki ay sonra, üç ay sonra yüzde elli, yüzde yüz, yüzde beş yüz kazan. O zaman borsa tam darphane oluyor. Ama sen gider bir haberle gider diye peşinde koştuğunda her gün bir haber oluyor. Bir e, rüzgarın sektörün arkasında estiriyorlar. Sana aha bu sektör gidecek diye gidip alıyorsun. Sen gidip alana kadar yüzde yirmi, otuz, elli yükselmiş oluyor. Sen aldığında onu veriyor. Diğer, bu sefer diğer bir sektörü ön plana çıkarıyor. elli tane sektör var. Bir çimentoyu götürüyor. Bir ilaçları götürüyor. Bir yazılımları götürüyor. Bir G O'ları götürüyor. Ya böyle hisse hisse mi dolaşacaksın? Bir firmayı tanıyacaksın. Diyeceksin ki ben bunu topluyorum, toplayacağım. Kendine üç beş tane sektör belirleyeceksin. Hisse düşünce al, yükselince sat. Yani firmaya güvendiğin zaman, firmadan korkmadığın zaman düşüşler senin için alım fırsatıdır. Artık başını yastığa rahat koyarsın.